Böyle bir metafizik kendime çağırdım ki, dünyanın ihtiyaç duyduğu şey de budur. Şiddetle, hiddetle, öfkeyle hiçbir yere varılamaz. Ama varsın bir kısım kasıtlı insanlar en yumuşak sözlerden bile tuhaf tuhaf manalar çıkarsınlar. Mesela bana küfür gibi gelen Fethullah hocacılar. Bu söz dünyada bana, anneme fuhuş isnadı yapılsaydı bu kadar üzülmezdim. Bu kadar. Çünkü ben kendimi hiçbir zaman bir insan görmedim ki 3-5 insan da bana bağlı Fethullahçı olsun. Bunu dıştakiler sizin hükümdarlarınıza Le Sultan Rouge deyip sonra da sizin güzel yakıştırdığınız gibi Kızıl Sultan dışlar yakıştırıyor, belli bir zümrede bu meseleyi uyduruyor ve tekrar ediyor. Ve ben bunun karşısında iki büklüm oluyorum. İki büklüm oluyorum. Ben müminlerin en küçüğünün kapısının kulu olamam. Onların içinde bulunmayı şeref sayıyorum. Ve insafsızlıkla böyle diyenlere çok acıyorum. İnsafa davet ediyorum. Daha doğru olsalar, daha doğru yazsalar. Mesela beni 4 tane evlendirdiler. Ben bir tanesinin gölgesine bile girmedim. Mesela dünya kadar zeytinlikler verdiler. Bir zeytin dalım olmadı. Olsaydı bakın susun. Bir tek zeytin dalım olsaydı onların akidesine göre dostluk adını onlara uzatırdım. Vallahi o bile yok.